Sayın Başkan, Kızılay çadır satar mı? Gıda satar mı? Ne dersiniz?
Yani bizim bildiğimiz Kızılay deposunda her an 200-300 bin çadırı olan böyle bir afet anında da hemen bunları sevk eden bir kuruluştur. Yani nedir, yapılanma nedir, bunlar nedir? Bunlar bizim alışık olmadığımız şeyler. Artık ticari boyutuyla da belki gelir elde etmeyi düşünmüşlerdir afet öncesi ama bunu yaparsınız. Yani bir amaçla hani daha çok Kızılay'a gelir elde edelim, daha çok vatandaşa hizmet edelim diye düşünürsünüz ama bunu yaparken zaten deponuzda 200 bin çadır hazır olur. Gerek AFAD'a verirsiniz bunları, gerek kendiniz olur. Böyle bir hazırlık olmadığı ortaya çıktı. Bunu görüyoruz. Dolayısıyla buradaki bir hizmetin aksaması açıkça söz konusu. Burada da aynı yaklaşımı gördük. Bunu daha önce söylediğim için söylememde mahsur yok. AFAD toplantısı sabah 6'da Sayın Valimizin nezaretinde yaparken orada Hatay'a da iş makinesi istediler. 35 tane boş kamyon hafriyat için aynı zamanda diğer iş makinelerinin yanında göndermeye karar verdik. Hemen aklımıza geldi orada. Fen İşleri Daire Başkanımız dedi ki bakın biz Hatay'a gideceğiz. Eğer çadır gidecekse zaten hemen götürüp biz de götürelim. Yani bir fazla çadır gitsin oraya dedi. Yani olabilir dediler, iyi düşünmüşsünüz. Tamam biz sizden haber bekliyoruz dedik. Öğleye kadar oldu. Ses çıkmadı. Bunun üzerine 35 kamyonumuzun 30'unu gönderdik. 5 tanesini yine beklettik. Acaba bir haber gelir mi diye. Biraz önce söylediğim gibi artık telefonlara dönülmemeye başlayınca hani deseler ki beklemeyin siz gidin, bizim yeterince aracımız var biz götüreceğiz deseler bir şey demiyorum ama sessiz kalıp cevap vermemeleri üzerine diğer kamyonları da sevk ettik. Yani böyle bir anlayış var. Umarım bu da inşallah bu şu yaşananlardan masaya yatırılır.
Ya çadır gitmediği gibi sizin göndermek istediğiniz malzemeler de geç gitti. Telefonlara dönülmeyince.
Evet, maalesef öyle oldu. Hatta yani şu aksaklıkları da yaşadık. Belediyemizde birçok gönüllü daha sonra biz de gitmek istiyoruz dedi. O arada AFAD dedi ki biz sadece biz yönlendireceğiz. Bizden habersiz kimse bir yere gitmeyecek dediler. Peki dedik, bizim elimizde 150 kadar eleman var. Bunları nereye gönderelim? Ses yok. Ya bir gitmeleri lazım. Yani bir an evvel gitsinler. Gene cevap yok. Daha sonra kendilerini ısrarlı bir şekilde aramamıza rağmen onlar da dönüş yapmadı. Geri dönmeyince, artık cevap vermeyince maalesef kendi kafamıza göre Hatay, Adıyaman, ondan sonra biz de sevkiyata başladık. İsterdik ki kendi aldıkları,
Ya bu efendim neden olur? Yani çadır olmadığı için mi? Siz burada hiç gözükmeyin yaklaşımı olduğu için mi? Sizce neden oluyor bunlar?
bence ikincisi. Bence ikincisi. Yani işbirliği yapmak istemiyorlar. Ben de hep sözlerimi tekrar ediyorum. Biz bir kamu kuruluşuyuz. Burası bizim babamızın malı falan değil.
Biz siyaset de yapmıyoruz. Biz kamu kuruluşu olarak bir memur gibi nereye, nasıl yardımcı olabiliriz? Biz bu gözle bakıyoruz. Eğer öyle olsa biraz önce söylediğim gibi hadi Hatay'a yönelelim. Hatay'da Cumhuriyet Halk Partili belediye var anlayışı olması lazım. Tam tersi nerede ne varsa. Kaldı ki işte ilk defa Kahramanmaraş'a gittik biz. Oraya gönderildik. Oraya da bir takım gecikmeler oldu maalesef. Onları da söylediğim gibi ileride inşallah konuşuruz.